Borsa Trader kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Gelişmelerden haberdar olmak ve bana destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bu videomuzda yeni halka arz olan hisselerden Aydem Enerji ve Hedef Holding hissesinin analizlerini değerlendireceğim. Aydem'le başlayalım arkadaşlar. Aydem'e ilk baktığımızda daralan bir üçgen gözümüze çarpmakta. Şu şekilde gördüğünüz gibi destek ve dirençleri var. Baktığımızda arkadaşlar hissemiz desteğin altına atmış ve tekrardan üçgen içine girme çabasına girmiş ve şu an sanırım üçgen içinde. Bu çizime göre hissemiz en geç ne zaman hareket gösterir sorusuna baktığımızda ise en geç iki Aralık tarihinde hissemiz yukarı veya aşağı yönde bir hareket yapması beklenmekte. Hissemizin hacimlerine baktığımızda ise hacimleri çok düşük arkadaşlar. Göstergelere bakalım. Evet, ilk olarak Stokastik R S I'ye baktığımızda arkadaşlar Stokastik R S I dip noktalardan dönüş sinyalleri göstermiş. Bu bizim için olumlu. İkinci bakmamız gereken M A C D. M A C D maalesef arkadaşlar düşüş trendine girmiş ve şu an hafif toparlanma çabalarında. Ama tam bir toparlanmış diyemeyiz. O yüzden M A C D'miz hala benim için olumsuz arkadaşlar. Ichimoku bulutuna baktığımızda ise bulutumuzun rengi kırmızıya dönmüş arkadaşlar. Bu bizim için olumsuz. İkinci bir olumsuzluk hissemiz bulutun altında yer alması. Ve üçüncü bir olumsuzluk da geriden gelen yeşil çizgimiz hem hissenin hem de bulutun altında yer alması bizim için olumsuzluk teşkil etmekte. Bir de Bollinger bantlarına bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, baktığımızda arkadaşlar hissemiz Bollinger bandının alt çizgisinde arkadaşlar. Buradan kısa süreli bir tepki beklenebilir. Ama gerçek bir yükselişin gerçekleşmesi için hissemiz üçgeni kırması gerekiyor. Diğer bir hissemize geçelim, hedef girişime. Hedef Holding arkadaşlar yine halka arz olmuş bir hisse ve tam grafiğe oturmamış durumda. Yorum yapmamız biraz zor ama kabataslak bir yorum yapacak olursak şurada şu şekilde bir hissemizin desteği var ve direnci de aynı şekilde şurada oluşmuş durumda arkadaşlar. Bu destek ve direnç arasında e, hissemiz hareket edebilir. Desteği veya direnci kırması durumunda hissemiz yoluna devam eder arkadaşlar. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.